Ana bu sesle ne oluyor la?
Çocuklar buraya gelin.
Gelsene kanka.
Ana ne oldu la? Bu zombiler niye hapishanede, çıkarsanız onları. Hi ya bunlar bizim kankimiz anne. Çıkın da buradan.
No no.
No no mu ne oluyor la?
Kankalar onlardan uzaklaşın, onlar virüslü zombiler.
Onlar sizin gibi değil.
Ana iyi be tamam, siz niye buradasınız?
Bugün güvenli ev yapacaksınız zombilere karşı.
En sağlam evi yapan kazanacak.
Haydi ben yapacağım, ben Noob'u seçiyorum. Ana ben de Pro'yu seçiyorum. Canım arkadaşım sadece sana şunu söylüyorum. Abone olup like atanlar kraldır. Bildirimleri açanlar da e, Süpermen'dir. Yorum atan da örümcek adamdır. Hiçbir şey yapmayan da noob'dur noob. Onun için abone olup like atmayı unutmayalım. Görüyorsunuz arkadaşlar Pro'nun sandığı böyle. Aha da Noob'un sandığı da bu. Dokunmasın la. Ana iyi be yemedik sandığını. Şimdi arkadaşlar malzemelerimizi alıyoruz. Tüm malzemelerimi aldım. Şimdi ise arkadaşlar başlayabiliriz. Öncelikle güvenli evimizin şu şekilde yerini seçiyoruz. Bu kadarı bence yeterli arkadaşlar. Görüyorsunuz epey bir uzun oldu. Şimdi geriye doğru gidiyoruz. Tamamdır, alanımız belli. Şimdi kapatma zamanı. Alanımız hazır. Şimdi arkadaşlar kapımız neydi dursa ki? Aynen kapımız şu orada da dursun. Şu şekilde kenarlarını kuvarsla kapatıyorum. Yanlarını ise katman kayasıyla çıkacağım çünkü bu daha sağlam. Kenarlar hazır. Şimdi şu şekilde kapatacağım. Kenarlar da hazır. Şimdi ise arkadaşlar ikinci katı da obsidyen yapıyoruz. Obsidyen olması bizim için çok iyi olacak. Bu keriz zombiler bu eve zaten giremeyecek. <laughs> O yüzden de pro kazanacak.
Tabii ki de kanks, yanımda sen olduğun sürece de biz kazanırız.
Siz görürsünüz, asla kimse benden daha iyi ev yapamayacak. Ana o ne la öyle?
Lan kopyacı uzaklaş lan buradan.
Ana iyi be yemedim evinizi. Şimdi ben kaldığım yerden devam edeyim şöyle. Şimdi arkadaşlar çatıya geçiyoruz. Çatıyı kuvarstan yapacağım. Epey bir değişik bir ev olacak. Ama sonunda en iyisi benimki olacak arkadaşlar.
No no no.
Lan ne bağırıyorsunuz oradan zombiler? Patlamayın zaten, evimin bitmesine az bir şey kaldı. Çatımızın şeması hazır arkadaşlar, görüyorsunuz. Ben buraya bloklarını koydum. Şimdi ise bu blokları kapatma zamanı. Eh, sonunda çatımız bitti. Görüyorsunuz arkadaşlar, efsane durdu. Şimdi ise çatımızı kapatma zamanı. Şu şekilde mavi camlardan koyacağım.
Kanka biraz seri ol, hızlı ol, evimizi hızlı bitirmeliyiz. Baksana şunlara.
Ana ne yapıyorlar ki? O ne lan? Lan bakmasana lan evime. Ana pardon la pardon bakmıyorum. E, zaten çok dandikti. Dandik mi biraz sonra görürsün sen dandik. Hadi bakalım görürüz inşallah. Burası da hazır. Şimdi artık güvenliğe geçiyoruz arkadaşlar.
Etrafı lavla kapat kanka.
İyi dedim pro, vallahi lav işimizi görebilir. Hemen şu şekilde arkadaşlar lav yapıyoruz. Bakalım nasıl duracak? Bence süper durur. Aha da bence güzel durdu. Şöyle bir katman daha yapacağım. Bence bu kadar yeterli arkadaşlar. üç uzunluk yeterli olur. Bunların ortalarına şimdi dikenlerden koyacağım. Bir saniye şunları koyak. Şu tuzak eşyalarını alıyoruz. Lazeri de alayım şimdi, lazım lazım olur. Öncelikle dikenimizi girişe koyalım. Bu kısma da lazer işlemi yapacağız arkadaşlar. Öncelikle lazerlerimizin alt tabanını şöyle koyuyorum. Şu şekilde yeterli olacaktır. Şimdi yukarıya çıkacağız. Ana kaç blok çıksak? on blok yeterli mi la? Ana birazcık daha çıkayım. Bu az oldu. on beş blok yeterli artar. Tamam. Öncelikle ilk lazerimizi alıyoruz. Bunu buraya yerleştirdik. Ana süper durdu. Şunu şöyle uzatak. Bunu da şöyle yaptık. Burayı da şöyle katman kayası yaptık mı? Bu iş burada biter. Lazerlerimizi dizmeye devam edelim. Oh be, lazerler de bitti. Görüyorsunuz arkadaşlar. Epey bir güzel durdu. Şimdi kameralarımızı koyuyorum. Sonuçta bu kameralar zombileri görecek ve bize bildirecek geldiklerinde. Kameralarda on numara beş yıldız oldu. Ana ben içeriği unuttum la.
Kanka ne yaptın? Acele etsene, zombiler zar zor duruyor. No no.
Ana harbiden dediğimi parmaklıkları kıracaklar. Hemen şurayı bitirmeliyim. Şu şekilde kuvarsı koydum. İkinci katı da ana şu şekilde çıkıyoruz. İkinci katımızın girişi de hazır arkadaşlar. Görüyorsunuz burası da epey güzel oldu. Ana şu küçük zombiye bir bakayım ne yapıyor. Ana ne yapıyor la? Ne yapacağım, zombilere karşı en güvenli evi yapmaya çalışıyorum. Ana seninkisi de bir şeye benzemeye başlamış. Arkadaşlar sizler de yoruma yazın. En iyi evi ben mi yaptım? Beni tutanlar bir yazsın. Beni tutanlar iki yazsın arkadaşlar. Ben sizin için yaptım. Baksanıza şuraya. Ana siz yazın yorum arkadaşlar. Yorumlarınızı bekliyoruz. Acaba ilk kata ne yapsam buldum. Elimdeki çakmak taşıyla her yere ateşe vereceğim. Sonuçta bu ateşler zombilere engel olur. Hemen şöyle dolduralım.
Ha, bu burayı vallahi cehennem ateşine verdik arkadaşlar. <laughs> Tamam yeter. Şöyle merdivenleri de koydum. Hmm, burayı ne yapsak ne yapsak? Bariyer döşeyeceğim. Bu sayede buraya giremeyecekler arkadaşlar. Buraya da Pro'nun sandığını koyduk mu iş biter. Bariyerler de hazır arkadaşlar. Şimdi Pro'nun sandığını aha da tam da buraya koyuyorum. Görüyorsunuz. Pro'nun sandığı burada işte. Hemen size hazinesini gösteriyorum. Aha da hazine. Hazine mi? Nerede la? Hani hazineyi görecek. Git lan. O hazineyi bana ver lan. Ana git işine, sana hazine falan yok. Şimdi şuraları da lazerle kapattık mı bu iş biter. Bu lazeri de şöyle koyduk mu iş biter, görüyorsunuz arkadaşlar. Epey güvenli bir ev oldu. Pro nasıl oldu sence?
Bence on numara beş yıldız oldu kanka.
Tabii ki de öyle. Aynen şimdi şuraya bir kapımızı bir tekrar koyayım. En son kırdıydık. Eh, tamamdır, kapattım. La bitmedi mi lan seninki? Benimkisi de bitti. Hadi o zaman gel. Geldim işte. Uaa. Hadi bakalım zombiler şimdi evlerimize girmeye çalışın. Baba sen bir şey unuttun. Ana hapsi açmayı unuttuk değil mi? Durun arkadaşlar, onu hemen şu şekilde açıyoruz.
Kanka çok korkuyorum.
Ana korkma pro, da geliyorlar. Önce küçük zombinin evine girmeye çalışacaklar. Ana nolilla. Lan bu zombiler giremeyecek.
No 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 no.
Ana görüyorsunuz arkadaşlar. Bir tane zombi küçük zombinin evine az kalsın giriyordu. Ana giriyordu valla. Aha da görüyorsunuz, bu kerize de burada kaldı. Lan bunlar niye burada kaldı da görünmez blok da yok.
No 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 no.
<laughs> Bizim evimize giremediler ki.
Ana dur hele. Vallahi giremediler. Ya ne oldu ne oldu? Şimdi sıra bende arkadaşlar, bakalım bu kadar zombi benim evime giremeyecekler mi? Ana haydi bakalım zombiler gelin, sizi bekliyorum.
No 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 no.
Ana geliyorlar valla. Lan ben bu kapıya niye giriş yapmadım, hani öleceğim.
No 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 no.
Lan sen ne yaptın? <laughs> Bir şey yapmadım. Ana zombiler gelin. Saldırın zombilere, ne durun ne durun.
No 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 no. Kanka bunlar bizim eve girecek valla.
Giremezler pro, korkma. Baksana hepsi lazerden ölüyor. Saldırın zombiler. Uaa! Gelin lan buraya. Aha da lazerimin tadına bakın.
No no no.
Kanka dibimize kadar geldiler.
<laughs> Bu zombiler de giremedi gördünüz arkadaşlar. Ben kazandım ben. Yürü git de sen nasıl kazandın? Baksana benim evim daha capcanlı duruyor. Yürü git la, hani senin evinin önü yok. Görüyorsunuz arkadaşlar, benim evimin bir bloğu bile kırılmadı.
Yani bu bizim kazandığımız anlamına gelir.
Hayır ya, bu olamaz. <laughs>
Biz kaybetmiş olamayız. <laughs> En güvenlisi benimki oldu oğlum. Senin gibi en azından patlamadı. Benimkisi hala çapçanlı. Arkadaşlar bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Bugünkü videomuzda Noob vs Pro zombilere karşı güvenli ev yaptık. Videomuzu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi unutmayın. Hala kanalımıza abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Ekranda iki tane videomuz çıkıyor. Lütfen onlara da tıklayarak izlemeyi unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Hoşça kalın. Bye bye. Bye bye.